Ekran paylaşımı yapalım. Şimdi dersimizde şunu yapacağız. Açılsın, bekliyoruz. Hamburgerler gelecek. Aşağıda bir balık onlara değdiği an canı gidecek. Eğer değmeden geçerse de skor alacak. Kodları şu şekilde.
Yani hocam yanından geçtikçe hamburgerlerin şey olacak.
Evet, hamburgerler sahnede dönecek sürekli. Durun, diğerine bakalım, şuna bakalım. İnternet zayıf sanırım. Heh, şimdi geldi. Bunlardan
Hocam 100 canı iyiymiş.
100 can verdim, yoksa oyun çabuk bitiyor. <laughs> Şimdi burada bakın, hamburgerler kenarlara gelince sekiyor gördüğünüz gibi.
Hocam.
Ve karakterimiz konuşuyor, değişik farklı farklı konuşmalar yapıyor. Bu efektleri
Teşekkür ederim ya.
yok, yemek istemiyorum, teşekkür ederim falan diyor. Diyetteyim diyor.
<laughs> İyiymiş.
Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bunu göreceğiz bu dersimizde. Yeni bir sahne açalım. Şimdi şu balık oyuncumuz için bir tane fonksiyon oluşturacağız. Oyuncu isminde bir tane fonksiyon oluşturduk ve bu fonksiyonu çağırmamız gerekiyor şurada. Daha sonra buraya bir arka plan oluşturacağız. Şuraya tıkladım. Buradan kendim resim çizebileceğim gibi galeriden hazır resim de alabilirim. Şu galeriden hazır bir resim alayım şimdi.
Hocam galeride çok az resim var ya.
İki tane var. Birini aldım.
Çok az.
Şimdi arfbotu şeklini çizmeniz yarışma için arfbot var ya hani bizim arama motorumuz.
Evet.
Evet hocam.
Onun şeklini çizmeye çalışmanız sizin için bir avantaj olur.
Şu arf botu.
Nasıl yani?
Yani bunu karakter olarak bunu oluşturmaya çalışırsanız görsellerde buna benzer bir şekil çizerseniz size daha oyuna katkısı olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Hocam keşke bunu da kopyala yapıştır olsaydı ya.
Hocam o çok zor ya.
Olsa güzel olurdu, evet.
Onun çok ayrıntısı var. Ama ben bunu bir düşüneyim.
Yani benzer bir şey çizebilirsiniz. Renkleri, tonları falan birebir aynısını zaten yapamazsınız. Ama benzer renkleri, tonları benzer bir şey çizebilirsiniz.
Hocam keşke galeride olsaydı o.
Bakınca anımsatacak bir şey.
Ama galeride olsaydı şey olmazdı ki. Bize ekstra puan getirmezdi ki.
Şimdi can ekliyorum. 100 tane.
Hocam bari ne bileyim 25 falan olsun. 100 çok fazla oldu ya.
<laughs> Tamam, siz 25 ekleyin. Daha sonra bu karakterimin konuşması için bir liste oluşturacağım. Bu listede ne olsun?
Empty array ne demek?
Array of şunu diyorsunuz değil mi? Bunu array'dan aldım.
Yok hocam, daha demin array'da şey vardı. Evet, şurada empty array artılı bir şey.
Bu empty boş demek, dizi boş dizi. Boş dizi için kullanılıyor bu.
Tamam.
Şimdi bu biz liste oluşturacağız. Mesela ne listesi oluşturalım? Diyetteyim desin.
Hayır, teşekkürler.
Tokum desin. Hayır desin. İsterseniz bunu arttırabilirsiniz şu şekilde. Teşekkürler de desin. Şimdi karakterimi konuşturacağım da bu listeyi çağıracağım ben. Şunu şuraya alalım. Karakterimizi oluşturalım. Şuradan bunu aldım. Karakterim adı ne olsun? Hero olsun, kahraman olsun.
Fish de olabilirdi hocam.
İşte olabilirdi. Şuradan bir balık alalım.
Hocam illa balık olması mı lazım?
Yo değil, başka karakter de alabilirsiniz. Ben bu baloncuk efekti falan vereceğim. O yüzden balık aldım. Hani yüzüyormuş gibi bu da.
Bence balık biraz saçma olmuş.
Hocam o zaman akvaryum şeyi de yapabilirdik bu
Akvaryum resmi yapabilirdik. Evet, güzel olurdu.
şuraya.
Evet. Şimdi balık gördüğünüz gibi balığa bir hareket sağlayalım. Move'dan. Kontroller.
Hocam zıplayacak mı?
Hayır, sağa sola hareket edecek.
Hocam hani bizim kodlarımızı da inceleyecekler ya mesela karakterimizin ismini. Yani kodlara bakarlar muhtemelen.
Hı hı.
Onu İngilizce yapmamız bizim için bir avantaj sağlar mı ki?
Hayır, hayır, sağlamaz. Türkçe yap.
Çünkü yarışma Türkçe.
Türkiye'de düzenlenen bir yarışma. Sizden İngilizce yapmanızı beklemezler. Şimdi.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben hani demiştim ya bu A butonunu çalıştırmak için farklı bir yöntem buldum diye.
Hı hı.
Ben şöyle yaptım. Loops'tan sürekli tekrarlayı aldım.
Evet.
Logic'ten de if true ile else'yi aldım. Eğer A tuşuna basılıyorsa karakterimin Y'sini ve Y'sini eksi 150 değiştir. Eğer şeyse neydi, basılmıyorsa
Şunu aldın değil mi? Epresit.
artı 150. Evet. Onu aldım hocam.
Evet. Güzel. Farklı yöntemle loops'la yapman güzel olmuş. Aferin. Şimdi devam edelim. Karakterimiz gördüğünüz gibi sağa sola gidiyor. Bu karakterimizin sağa sola dönmesini de sağlayacağız. O yüzden bir değişken tanımlayalım. Balık sol olsun.
Hocam bir saniye. Uygulama çok kötü kasıyor.
Balık sağ olsun.
İsimler muhteşem.
Çoğaltalım. Şimdi biri balık sol, biri balık sağ. Sağa sola dönüşlerini ayarladık. Şunu şu balığın sol yönü image'den resmi klonlayacağız, kopyalayacağız yani. Şu şekilde. Daha sonra image'den
Hocam ama siz bunu ilk başa koydunuz ya, o zaman biz daha balığı tamamlamamıştık. O yüzden error vermesi gerekmiyor mu?
yok, şimdi balık sağ ve sol değişkenlerini yapıyorum. Şu an karakter tanımlamadım.
Hayır hocam, hani biz balık... Ha tamam, ben anladım.
Sadece balığın görüntü resimlerini ayarlıyorum. Yani balık sol aldığım zaman balığın şu resmini almış olacağım. Balık sağ aldığım zaman da balığın hani horizontal ile tam tersi yöne çeviriyorduk ya, sol tarafa soldan sağa çevirmiş oluyoruz.
Evet hocam, tamam.
Birazdan bunu koşulla birlikte kullanmış olacağız. Şimdi şu ilk hali de balık sağ şeklinde olsun. Yani sağ tarafa baksın. Bakın balığın yönü değişecek. Şu şekilde. Şimdi balığın pozisyonunu şu aşağı tarafa getireceğim. Şurada aşağıda bir yerde dursun. Kahramanımız. Ekran içerisinde kalsın aynı zamanda. Stay in screen diyoruz. Yine kahramanımız diyeceğiz. Bir de hani bir dakika şunu ayarlamamışız. Şurası olacak. Bir de balığa efekt vereceğiz.
Bubbles diye bir efekt var. Baloncuklar çıkıyor bu efekte. Şuradan Hero'yu seçeceğiz. Evet. Balığımız sanki böyle havuzun içindeymiş gibi oldu. Akvaryum içerisindeymiş gibi. Şimdi hamburgerleri oluşturalım. Yukarıdan hamburgerler gelsin. Bunun için yine bir fonksiyon oluşturacağım. Bu oluşturduğum fonksiyonu 2 saniyede bir çağıracağım. 2 saniyede bir hamburger gelsin istiyorum yani. Her hamburger geldiğinde de skor alsın. Şu şekilde. Şimdi buraya kadar anlamadığınız bir yer var mı? Şimdi
Ben anladım gibi.
hamburgeri oluşturalım şimdi. Şuradan yine karakteri alıyoruz. Galeriden şu hamburgeri aldım. Hareket etmesini sağlayalım hamburgerin. VX'ine 40 diyelim. Bakın şimdi sağa sola doğru hareket edecek. Şimdi VY'sini de hareket ettirelim.
Hocam random yapmamız gerekmiyor muydu? Karışık gelsin, rastgele gelsin diye.
Random da yapacağız. Önce hareket verelim. Şimdi bir de aşağı inmesini sağlayalım. Onu da A ile yapıyorduk, değil mi? Evet. Bakın şimdi hamburger ekran dışına çıkıyor. Bunun ekran dışına çıkmadan şu şekilde yansımasını sağlayacağım. Yani oradan oraya çarpıp hani kenardan sek diye bir buton vardı ya. Onun buradaki hali şu. Bounce on wall.
Bounce ne demek hocam?
Çarpınca dön gibi bir anlamı var. Bakın şu şekilde. Şuradan çağırdığım için 2 saniyede bir bu hamburgeri çağırıyor. Şimdi bakın hep aynı yerden geliyor. Şuradan geliyor hamburger. Bunun rastgele bir yerden gelmesini sağlayacağız.
Position aldım. My sprite position aldım.
Hocam o kadar da zor değilmiş hani.
Evet. Position aldım. Buradan x'ini random Math'ten random'u alalım. Pink random 40 ve 190 yapayım mesela. Artık rastgele yerlerden gelecek bakın. Belli bir sabit bir yerden gelmeyecek. Bu buradan geldi. Şu şuradan geldi. Bu buradan geldi. Buradan geldi. Rastgele yerlerden gelecek. Şimdi şu balığın sağa sola dönmesini sağlayacağım. Oyun her güncellendiğindeyi aldım. Yukarıda şurada hani şey oluşturdum ya, sağ resim, sol resim diye. Bu şimdi işimi kolaylaştıracak bu değişkenler. Bunları hemen alıp kullanacağım. Eğer diyeceğim, eğer kahramanın Vx'i sıfırdan büyükse, kahramanın resmi set image olacak şurada. Balık sağ olsun. Kahramanın resmi balık sağ olsun. Değilse kahramanın resmi balık sol olsun. Bakın ne kadar kolaylaştırdı yukarıda tanımladığımız için. Evet, balığımız artık sağa sola dönerek gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi şu hamburgerleri enemy olarak tanımlayacağız. Diyeceğim ki şu karakter player enemy'ye değdiği an, player enemy'ye değdiği an ne olacak? Change life -1. -1 canı gidecek. Daha sonra hani şu diyetteyim yemeyeceğim falan diyor ya, onu alacağız. Karakterimiz şuradan karakter S'yi alıyorum. Hero Say. Arrays'tan Şunu alıyoruz. Şimdi get value at dedik. Şurada benim listemde. Şurada listemde. Test list adı listemin. Test list. Şu 0, şu 1, şu 2, şu da üçüncü kelime. Value değer demek. Şuradan test liste aldım. Random'dan, yani rastgele bir şekilde 0 ile 3 arasında kelimeleri alacak. Ve
Ama hocam 4 tane değil miydi?
sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3. 4 olmuş oluyor.
Ha.
Daha sonra karakter de yok olsun. Yani hamburger yok olsun çarptıktan sonra. Nasıl yok olsun onu da seçelim. Şimdi çalıştıralım. Bakın balık yönü değişiyor istediğimiz yöne. Yazıların süresini uzun tutmuşuz. Onu kısaltabiliriz.
Hocam başta kolay gibi gözüküyor ama sonlara doğru bayağı şey oluyor bu oyun.
Kolay bir uygulama aslında. Çoğu gördüğünüz şeyler, komutlar. Sadece bir iki tane yeni komutumuz var.
Hayır hocam, kodları değil, oyunun kendisi.
Ha, oyun mu? Oyun evet zorlaşıyor. O yüzden 100 can verdik.
Yoksa imkanı yok. Kimse başaramaz.
Evet, 22 skorumuz var mesela 100 canımızla.
Hocam oyunun sonunu nasıl getireceğiz? Ne olsun mesela?
Can bitince kaç skor olmuş olacak? O şekilde kazanmış oluyor. En yüksek skoru yapan kazanmış oluyor.
Hocam şöyle bir şey de olabilir. Mesela belirli skora ulaştığında öyle de kazanabilir.
Seviye geçebilir değil mi? İkinci levele geçebilir. Evet, öyle de yapabiliriz.
Hocam ben kendi oyunumda öyle yapıyorum.
Evet.
Mesela bir şey yaptığımda geçerli puan ulaştığında öyle geçsin diyorum.
Evet, bu dersimiz bu kadar. Şimdi sorularınızı alacağım birazdan. Kaydı durduruyorum.
Hocam çok çabuk bitti ya.